Zürih'ten Çağ şehrine geldik. Çağ şehri arkadaşlar dağın eteğinde olan bir şehir ve kayak sektöründe e, bayağı faaliyette olan bir şehir herhalde. Çünkü e, trende Zürih'ten gelirken bayağı kişi burada kayak yapmaya gelmişti. E, bizim buraya gelişimizin nedeni Bernina Express'in, yani İsviçre'den İtalya'ya gidecek olan trenin buradan kalkması. Burada bir gece kalacağız. Şimdi size bu dağ şehrini gösterelim biraz. Günaydın arkadaşlar. Burada bir gece kaldıktan sonra şu an Çağ Tren Station'ın önündeyiz. Şimdi aşağı inip Bernina Express'in trenini İsviçre'den, Çağ kentinden Tirano, İtalya'ya gideceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an trenimizi bekliyoruz. Evet, heyecanla beklediğimiz tren geliyor. Arkadaşlar, bu treni alıp İsviçre'den İtalya'ya geçeceğiz. on beş vagon bize ait. altmış sekiz ve altmış üç numaradayız. Gördüğünüz gibi üstü camlı. Şimdi içeri geçeceğiz.
Arkadaşlar şu an Bernina Express'in içerisindeyiz. Ee, koltuklarımız cam kenarı değil ama burada oturacak olan arkadaşlardan rica edeceğiz. Çünkü cam kenarında oturabilirsek daha iyi çekebileceğiz. Kahvelerimizi aldık. Şimdi trenin hareket etmesini bekliyoruz. Böyle etrafı gösterebilirsen her taraf camlı. Elimizden geldiğince insanları rahatsız etmeden size çekim yapmaya çalışacağız. Çünkü insanlar bu konuda bayağı hassaslar. Tren hareket etmeden önce nasıl yaptığımızı, ne kadar para harcadığımızı anlatalım. Arkadaşlar biz Zürih'ten e, Çar'a geldik, tren aldık. Dediğim gibi bir gece burada kaldık. E, internetten aldığımız Çar'dan Tirano'ya, yani İsviçre'den İtalya'ya olan trenin biletleri yaklaşık iki kişi bize yüz doksan altı pound'a mal oldu. Yani kişi başı düşündüğünüzde doksan sekiz pound'a. Tabii biz tek yön aldık. Şimdi trenimiz hareket ediyor. Size yavaş yavaş etrafı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk bindiğimizde hayal kırıklığına uğramış gibi olduk. Çünkü etrafta hiç kar yoktu ve bizim asıl beklentimiz şu Alp dağlarından geçmek. Ee, şu an o görüntülere yavaş yavaş ulaşıyoruz. Her taraf gördüğünüz gibi karlı. Şöyle biraz etrafı çekersek.
Evet arkadaşlar, güzel görüntülerden sonra diğer videolarda yaptığımız gibi kesinlikle yemek tadımı yapıyoruz ve trendeki yemeklere baktık. Öyle büyük yemeklerin olduğu bir yer değil. Yanımıza şarabımızı aldık. Pinot Noir. Şu şarabımızı ilk önce dökelim. Şarabımızı da dökerken şu etraftaki manzarayı da çekmeni istiyorum. Şu dağlardaki karı görebiliyorsunuz. Bunun eşliğinde şarabımızı şöyle döküyoruz. Evet, üç şey seçtik. Şimdi buradaki adlarına bakalım. Birisi Meat Berkase, birisi de Meat Rindalsiz, birisi de Berkase. Yani şu gördüğünüz dağ peyniri. Şöyle yakından gösterirsek. Şu bildiğiniz sığır eti salam şeklinde. Şu da e, karışık et ve peynirin olduğu bir çeşit. Şimdi bunların hepsinin tadına bakacağız. Bize maalesef çatal veya herhangi bir şey vermediler. Dediler ki siz şu an bir dağdasınız ve e, çakı kullanmanız lazım. O yüzden şu an elimizde bir çakı var. Küçük bir çakı. Şöyle gösterelim. Evet, çakımız bakalım ne kadar keskin. Peynirleri kesebilecek miyiz veya şeyi kesebilecek miyiz? Evet, biz çok basit bir usulle gidiyoruz ve şöyle şuradan açmaya çalışalım şunu. Kendimi şu an dağda ormanda hissediyorum diyeceğim ama zaten buradayız. Şu görüntüleri de alalım biraz.
Evet, açılması bayağı zor. Şu tabağımızı, tahta tabağımızı temizleyelim. Şöyle şu, şu burada bir abi var bize this one, yeah? Okay, we are trying the first time. So let's see.
Tunnels fand im Jahre neunzehnhundertdrei statt.
Evet. Şunu şöyle temizleyelim.
Der Tunnel, der Zug verlässt den Tunnel im Val Bever einem Seitental des three meters also makes it the second highest penetration in the Alps.
Evet. Yanımızdaki abimiz de bize yardımcı olmaya çalıştı. Şöyle şunu kestikten sonra şöyle bir parça alalım.
The train comes out of the tunnel into Val Bever.
Çiğnenmesi biraz zor. O yüzden hemen yorum yapamayacağım. Evet, şarabımızı da alalım. Pinot Noir'i daha önce denemiştik. Sevdiğim bir şarap. Tadı harika. Gerçekten beğendiğim bir şarap. Şu salamdan emin olamadım yalnız. Biraz bayağı kuru. Şunu açalım. Şunu çok merak ediyorum. Evet, buna bakalım. Bu dedik ki peynirli etli olabilir. Şuna bir bakalım. Tadı nasıl acaba? Hayatımda ilk defa yediğim şeyleri yiyorum. Hmm. Bunda et yokmuş ha. Bu tatlıymış. Tatlı gibi bir şey. Ama içinde peynir var. Bayağı şekerli. Şimdi şuna bakalım. Bu bildiğiniz peynir kaşara benziyor. Çok ilkel yöntemlerle yemeye çalışıyoruz tabii. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi burası restoran değil. O yüzden ilkel yöntemlerle gidiyoruz. Peynirle şarap bence çok iyi gider. Şu gördüğünüz dağ peyniriymiş. Tadı evet bayağı organik. Şimdi bir tünelin içerisinde geçiyoruz. Arkadaşlar, az önceki şanssızlığımız, biz sol tarafta oturuyoruz, trenin sol tarafında. Görüntülerin çoğu sağ taraftaydı. Bazı görüntüleri alabildik ama milleti rahatsız etmeden bazı güzel görüntüleri almaya çalıştık. Ama e, trenin içerisinde bayağı Türk arkadaş var. Ve Türk arkadaşlardan bir tanesi bize şey dedi. E, biraz sonra sol tarafta da çok iyi görüntülerin çıkacağını söyledi. O yüzden şunları yiyip şarabımızı içip etraftaki e, güzel görüntüleri size göstermeye çalışacağız. Şarabımızın tadını e, şu gördüğünüz karşıdaki karla kaplı dağlarla, dağları izleyerek içiyoruz. Trene ilk bindiğimde açıkçası iklim değişikliğinden dolayı kar göremeyecek miyiz veya bulunduğumuz ay Mart ayına doğru gittiği için e, fazla kar göremeyiz diye düşünürken e, şu an her tarafı karlarla kaplı. Bakın arkadaşlar, şu karşıda şu an birisi kayak yapıyor. Onu yakalayabilirsek kameraman. Şu gördüğünüz bildiğiniz karlarla kaplı.
Tamamen kendinizi e, buzullarda bir yerde hissediyorsunuz. Tabii giderken İsviçre köylerini görebiliyorsunuz. Onlara ait mimariyi görebiliyorsunuz. İtalya'ya kadar bakalım nasıl görüntülerle karşılaşacağız. Ben şunlardan biraz daha alayım. Şöyle biraz daha gösterelim. Pek alışık değilim aslında bu tür yemekleri yemeye pek alışık değilim. Ama şöyle şarapla iyi gidebilecek şeyler aslında. Şöyle alalım. Biraz kuru açıkçası yani. Ee, biraz da çiğ gibi. O yüzden bundan çok ben şu peyniri beğendim. Biraz peynirden alalım. Şu karşıdaki evleri de çekebilir miyiz? Ama tren geldi şu an. Güzel görüntüleri bazen yakalamak gerçekten zor oluyor. Ee, bulunduğunuz yöne bağlı. Bazen de şu gördüğünüz camlar yansıma yaptığı için iyi çekim yapamıyoruz maalesef. Görüyorsunuz burası resmen şu an kış dönemini yaşıyor. You wanna say hi?
Yeah, say hi guys.
Bu karşıda gördüğünüz İsviçreli bir çift. Şuradaki arkadaş Amerika'dan, e, Latin Amerika'dan geliyor. Thank you guys. Şimdi arkadaşlar burada bir e, mola verdiler. Mola verdikleri sırada biz de biraz trenin içini göstermek istiyoruz. Fazla insan olmadığı için şöyle trenin biraz içerisini gösterelim. Kimseyi rahatsız etmeden sonra da. Evet, şimdi mola yapılan yerin adı Alp görünmüş. Böyle bir dışarı çıkıyoruz. Pardon. Evet, Türk arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı trende varlar. Selam vermek ister misiniz?
Selam.
<laughs> YouTube kanalımız var da çekim yapıyoruz.
Çok iyi.
Evet, şimdi mola verilen yer şurası. Arkadaşlar herkes dışarı çıktı. Güzel resimler çekme peşinde.
Şöyle trenimizi de çekelim dışarıdan. Trenimizi çekme imkanı bulduk tabii ki. Baksanıza her taraf kar. Az önce moralim bozulmuştu. İlk trene bindiğimde dedim ki herhalde e, kar yok buralarda. Şu an şu güzel görüntüleri çekmeye çalışıyoruz. İsviçre'den İtalya'ya giden trende mola verdik. Şu an Alp Gürüm diye bir bölgedeyiz ve burada birkaç e, Türk arkadaşla karşılaştık. Şimdi onlarla biraz sohbet edeceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
İlk önce sizden başlayalım. İsim nedir?
Bahar ben.
Bahar, Pınar,
Pınar.
Yağmur.
Yağmur. Ben Yaşar, Ersen kamerada. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Teşekkürler, iyiyiz. Karın keyfini
Teşekkür ederiz.
Nereden geliyorsunuz?
çıkarıyoruz. İstanbul'dan geliyoruz.
İstanbul'dan geliyorsunuz. Peki e, doğrudan treni mi aldınız yoksa nasıl bir yolculuk yaptınız?
Ee, bizim Zürih'te kuzenimiz var. Onun evine geldik ve burada da Bernina Express'i çok duyduk.
Evet.
Dedik ki hazır gelmişken bir de bunu da deneyimleyelim.
Evet.
O yüzden buradayız şimdi de ve çok güzel bir experience oldu bizim için de.
Siz ne düşünüyorsunuz böyle e, tren, yolculuk, İtalya?
<laughs> Yani güzel bence. Aslında ben biraz böyle e, konforuna düşkün bir insanım ama gayet konforlu. Yani beklediğimden daha iyi bir tren yolculuğu oluyor şu anda. Biraz uzun olması gerekiyordu ama manzaralar falan o kadar güzel ki doğası.
Kar yağıyor değil mi?
Gayet evet.
Bilmiyorum, kameralara yansıyordu. Şu an kar yağıyor arkadaşlar.
Kar yağıyor ve havası da çok böyle kar olmasına rağmen güzel tatlı bir soğuğu da var.
Hı hı.
Gayet keyifli geçiyor. Teşekkür.
Trenin içerisi yalnız çok konforlu değil sanki, değil mi? Hani şöyle konforlu, teknolojik değil, şöyle diyelim, teknolojik değil. Çünkü ben bir yemek istedim, çakı getirdiler.
Yani evet.
Şey yok, çatal falan yok.
Şu kötüydü.
Ha.
Aynı parayı veriyorsunuz ama cam kenarına oturmayınca e, size sunulan bir masa olmuyor. Bence bu bir dezavantaj.
Evet.
Askılar falan da hep o tarafta. Priz yok.
Hı hı.
Telefonu şarj edemiyorsun ve dört buçuk saatlik bir yol. E, sürekli video falan çekiyorsun. Şarj.
Cam bir de yansıma yapıyor değil mi? Bir de bir de ben sol tarafta oturdum.
Evet, evet, evet.
Sol taraf ne hikmetse hiç böyle görüntüler çok zayıftı.
Güzel, evet.
Sağ taraftakiler böyle bayağı iyiydi. Ben de insanları rahatsız etmek istemiyordum kalkıp şey çekeyim diye.
Evet. O biraz sıkıntı oldu bizim için.
Ama biraz...
O yüzden hani mutlaka bileti almadan önce bunlara dikkat edilsin. Hani cam kenarını özellikle tercih etsinler. Biz biraz geç kaldık bilet almak için.
Hı hı.
E, epey de gerçekten doluluk oranı da çok yüksek. Biraz erken davranılması gerekiyor eğer burayı da bunu deneyimlemek istiyorlarsa.
Peki e, bilet fiyatlarını nasıl buldunuz? Yani Türkiye'den gelen insanlar olarak? Pahalı mı yoksa?
Ee, bileti kız kardeşim aldı.
Pahalı.
Kaça aldın onu bilmiyorum.
Evet, o zaman <laughs> size
Yani <laughs> yani kredi kartıyla aldım.
Patron.
Kişi başı beş bin dokuz yüze geldi. Bunun sebebi T L.
T L.
Evet, beş bin dokuz yüz T L.
beş bin dokuz yüz e, Çar'dan mı
Türk lirası.
Ee, günübirlikte bizim e, kür diye, kür diye geçiyor.
yoksa Zürih'ten mi? Çar, Çar diye okunuyor herhalde, aynen.
Çar mı? Tamam. Çar'dan Tirano'ya git gel, git gel aldık ama e, dönüşte mesela koltuk rezervasyonu yaptırmadığımız hali bu. Koltuk rezervasyonu yaptırsan sanırım bir otuz frank fazladan ödeyeceğiz kişi başı.
Bir daha fiyatı alabilir miyiz? Hadi gidiş geliş.
beş bin, evet, beş bin dokuz yüz yedi T L tuttu benim.
Evet arkadaşlar, bir de editi yapan arkadaş bunu pound'a da çevirirse seviniriz.
Evet, pound'a da çevirin.
<laughs>
Biz bilmeyiz. Ama yani tabii ki buraya kadar gelmişsin, bir denemek istiyorsun.
Evet, deneyimlemek
O yüzden değdi.
Ben bence hayat boyunca denenmesi gereken bir deneyim.
Kesinlikle.
Biz de
Evet.
Kesinlikle.
Londra'dan geliyoruz. Ee, Zürih'te biraz kaldık. Biraz Zürih'te çekim yaptık ama Özellikle biz zaten bu tren için geldik. Öyle Zürih'te dolaşmak için gelmedik.
Hmm.
Hmm, çok güzel.
Bu tren için geldik.
Evet.
Bakalım eğer uçağı yakalayabilirsek salı günü çalışıyoruz. O yüzden.
Ee, biz de çarşamba, biz de
<laughs>
Aynen. Biz aynı şekilde.
perşembe dönüş yapıyoruz.
Perşembe başlıyoruz işe.
Ama teşekkür ederiz e,
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
yorumlarınızı belirttiğiniz için.
Yolunuz da açık olsun.
Başarılar dileriz.
Başarılı
Evet,
Aynen, zaten yan
devam dileriz.
başarılar.
koltuktasınız. Biraz sonra görüşürüz.
Evet. Evet. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Arkadaşlar görüntüyü görebiliyorsunuz. Bir yandan sis, bir yandan e, karlar, çamlar ve eriyen karlar. E, bu yolculuğumuz şeyden e, Çar'dan Tirano'ya yaklaşık bir dört saat yirmi bir dakika sürüyor. Onu da belirtelim. İstediğiniz içeceği alabiliyorsunuz. E, bazı yemekler var, içecekler var. Alkollü ve e, normal içecekler. E, içeride tabii lavabo da var. Rahat bir şekilde etrafı izleyip güzel çekimler yapabilirsiniz. Treni şu şekilde sürekli görebiliyorsunuz. Sürekli kıvrımlar var ve e, tünellerden geçiyorsunuz. E, sadece ormanlar değil, e, buradaki yerleşim yerlerini de görebiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle biraz yakınlaştıralım. Bakın, e, burada yaşamak bayağı zor olsa gerek bu karların içerisinde. Evet, bunlar da tren yolculuğu sırasında e, ücret alınmayan ve dağıtılan şeyler. Birisi içecek, çay, soğuk çay herhalde, meyve suyu şeklinde. Şunu da şöyle yakından gösterelim. Trenin küçük bir maketi tarzında. Şöyle bir açalım içini. Açabilirsek, başarabilirsek. Nasıl açtın şunu? Ha, tamam, pardon.
Şurada yan tarafta bant var.
Hı hı. Evet, bir dakika. Şunu da açalım. Heyecanlandık. Etrafa bakmadık. Band var mı yok mu diye. <laughs> Evet, şimdi açıyoruz. Şöyle bir gösteriyoruz. Şöyle kalp şeklinde çikolatalar dağıtılıyor. Bir tane yiyelim. Şöyle soğuğa karşı, karlara karşı açalım. Güzel bir şey. Ücretsiz dağıtılıyor dediğim gibi. Yolculuğunuz sırasında şöyle başınızı cama dayayıp çikolatanızı, içeceğinizi içebileceğiniz, gerçekten hayatınızda bir defa deneyip yaşamanız gereken bir şey. Bu yolculuk herkese buradan tavsiye ediyoruz.
Evet, şu an e, İtalya sınırlarına geldik. Biraz sonra e, yolculuğumuz bitecek. Fazla bir şey kalmadı. Arkadaşlar şurası tamamen İtalyan sınırları. İtalyan sınırlarımıza zaten vardığımızı anlayabiliyorsunuz. Doğa tamamen değişti. Az önce karlı olan dağlarda şu an e, karlar çok az sayıda var ve e, yağmur yağmaya başladı. Az önce kar yağarken İtalyan sınırlarında, İtalyan bölgelerinde e, kameraman arkadaş da çekerse şöyle biraz doğayı gösterirse biraz daha yeşilliklerin, yeşilin hakim olduğu bir alana giriyoruz tabii. Evet arkadaşlar, şu an Tirano'dayız. Tirano'da trenin içerisindeyiz. Az önce kameramızın e, şarjı bitti. O yüzden size e, bir hoşça kal diyemedik. E, şimdi telefondan çekiyoruz. Buradan Milan'a geçeceğiz. Milan'dan Londra'ya. Az önce size gösterdiğimiz İsviçre İtalya yolculuğunu umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni koymayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.